Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. Bu videoda başımıza talihsiz bir kaza geldi. O kazanın vlogunu çekeceğiz. Ne kadar tutacak tamiratı, kazada ne yaşadık? Kısaca onları gösterip ondan sonra tamirci arkadaşların yanına gideceğiz. Kaça yapılır, ne yapılır onları konuşacağız. Arabamızı teslim edeceğiz. Merak ediyorum ben de açıkçası şu hasarın tutarı ne olur? İsterseniz hasarı ben şöyle göstereyim. Daha öncesinde şeyi göster. Asım buraya şey koy. Kaza anında çekilmiş olan videoyu koyuver buraya. Ondan sonra devam edelim.
Yolda gidiyorduk, tam ışıklardan ayrılmıştık yavaş yavaş. Sonra arkadan geldi bu araç, bana <laughs> çarptı. Göstereyim şimdi.
Durmadı aynen. Ya zaten şeyler varmış.
Bunda tampon böyle hasar gördü.
Arkadaşlar gördünüz, arka taraftan bir tane Honda arkadaşımız istemeden dalgınlıkla beraber arabaya çarpıyor. Çarptıktan sonra da arabanın önü bir hayli dağıldı. Onlara çok hasar gördü. Bizim arabada şöyle bir hasar gördü. Bakın göstereyim. Tamponun şurası deforme oldu. Yani hafiften böyle yırtıldı, yırtılacak ya da yırtılmadı. Vallahi bilmiyorum işte. Burası çok böyle bir iz oldu burası. Şurada bir şey var. Alt taraftaki ızgara plastik kısım kırıldı. Ya da kırılmamış, kırılmamış. İçine göçmüş, içine göçmüş. Bir de enteresan olan arkadaşlar, bunun park sensörleri normalden tampona falan koyuyorlar ya renklerini yapıp. Bunda şu alt taraftaki siyah şeyin üzerinde. Bu kozmetik olarak dışarıdan bakarken aslında çok güzel bir şeydi. Aa ne güzel ya, böyle delikli delikli tamponu şey yapmamışlar. Tampon yekpare duruyor falan diye güzel bir duyguydu bizim için. Ama çarpınca tabii o zaman da diyorsun ki aa demek ki yani altta olmasaymış <laughs> üstte olsaymış daha mı iyiymiş falan. Nasip işte park sensörü hasar gördü burada. Belki de bozuldu bozulmadı onu da bilmiyoruz. Şimdi götüreceğiz, ustaya baktıracağız, göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar kaza yaptığımız arkadaşımız temiz bir arkadaş. Ama tabii yine de siz bu tarz durumlarda tutanağınızı mutlaka tutun. Ben il dışındaydım. O zaman hanım kullanıyordu arabayı. Arkadan duramayıp çarpmış ışıklarda. Beni aradılar. Abi dedi ben ne gerekiyorsa yapayım dedi. Hepsini hallederiz dedi. İkimizin aracı da tramere girmesin dedi. Mantıklı. Tramer olmasın dedik arkadaşlar. O yüzden kendisi kendi cebinden yaptıracak. Kendi arabasını da kendi cebinden yaptıracak. Gidelim şimdi, eğer tamircideyseler onların da arabalarına bir bakalım. Hasarları nedir? Onların arabası kaç paraya yapılacak? Onu da merak ediyorum. Bunu da gösterelim. Bu da kaç paraya yapılacak ve kaç gün içerisinde çıkacak? Şimdi tamirciden devam edelim. Miray öğrendin mi babacığım bisiklet sürmeyi? <laughs> Arkadaşlar şimdi şunu diyebilirsiniz mesela. Neden böyle bir yerde tutanak tutmadın? Neden güvendin? Bu yaptığın çok riskli diyebilirsiniz. Doğru, evet riskli.
E, fakat yine benim bildiğim kadarıyla böyle bir durumda şey de yapabiliyorsunuz. Karşı taraf size, örnek veriyorum, kandırdı. Abi ben sonra yaptırırım merak etme dedi. Böyle bir şey oldu diyelim ki. Ne yaparsınız? Bu tarz bir şey olabilme ihtimaline binaen zaten şöyle bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Kaza anında komple sizin arabanızın plakası gözükecek şekilde ve karşı tarafın plakası gözükecek şekilde arabaların etrafını dönerek ve mümkünse de olayı anlatarak işte arkadan çarptı, şu oldu, bu oldu vesaire. Hani böyle bir video çekmenizi tavsiye ederim. Bu tarz bir video çekerseniz zaten karşı taraftan şikayetçi de olabilirsiniz. Şu plakalı araç bana şu şekilde çarptı şeklinde bunu da yapabilirsiniz. Allah'tan bizim kaza yaptığımız arkadaşlarımız gerçekten çok temiz insanlar. Fakat yine de her ihtimale karşı o anda şoför olan arkadaşın kimliğinin önlü arkalı fotoğrafını bile çektik. O da kendisi sağ olsun iyi niyetli birisiymiş demek ki, kırmadı. Sorun yok abi dedi, hiç sıkıntı yok dedi. Ben de Allah'ın izniyle hiçbir problem olmaz. Ben arabanızı yaptırırım dedi. Tertemiz bir arkadaşımız sağ olsun. Bir de burada tabii şöyle de bir durum söz konusu. Bu hasar olduğunda mesela hanım bana fotoğrafını gönderdi, videosunu gönderdi hasarın. Ben hasarı gördüğüm zaman zaten aşağı yukarı aman aman böyle çok afaki maliyetlerde bir şey çıkmayacağını bildiğim için, hani onu öngördüğüm için, eğer şey en kötüsü olsa, işte bir daha o kişiyi hiç bulamasan, o kişi çok profesyonel bir şekilde seni kandırmış olsa falan filan olsa bile çok afaki bir zarar olmadığını biliyorsun ya içinden. Ondan dolayı dert etmedim. Yani orada kaza yapan arkadaşı da çok örselemenin manası yoktu. Beni aradılar. Beni aradıklarında zaten ilk olarak şunu sordum. Hani geçmiş olsun kardeşim, kimsede bir şey var mı? Hani bir yaralanma şu bu bir şey var mı? Yok. Tamam, o gerisi halledilir Allah'ın izniyle. Bir de dediğim gibi insan, insan hani böyle çok maddi kaybı oluşacak, bir değer kaybı oluşturacak bir hasar olmadığını görünce bir tık da oradan rahatlıyor. Yine de götürelim, sanayide gösterelim. Kaç paraysa arkadaşımız artık günahlarına <laughs> kefaret olsun diyelim, ne diyelim. İnsan istemese de bazen başına böyle şeyler geliyor. Hayatın içinde bunların hepsi var. Arkadaşlar geldik arabanın yanına. Şu kırılan tampon. Bakın şöyle tamponun kırılmış hali bu. Bandrolü göstersene, onu Hondacılar kesin bilir. Orijinal mi tampon? Belki de orijinaldir. Şurada yeni tampon gelmiş. Acaba kaç paraya aldılar bunu?
Onda logosu nerede o?
Bu.
Logoyu falan koyacaklar.
O, o ızgarayı alacaklar, üstüne koyacaklar babacığım. Arkadaşlar arabada bu. Bakın şurada farlar gitmiş. Araba sanıyorum herhalde önceden önden bir kazası yokmuş herhalde. Öyle gözüküyor. Şuralar falan ok gibi duruyor çünkü. Ama şimdi tabii yamulmuş. Artık burayı düzeltecekler mi? Yoksa yani öyle çok hızlı da çarpmamış.
Ya olabilir.
Altına girmiş herhalde yani.
Ya genelde arkadan vuranlarda şey oluyor ya.
Ha, çok hasar alıyor.
Tampon, tampon esnetiyor.
Evet.
O yüzden.
Yani çok öyle sert bir kaza da değil ama şu motor kaputu gitmiş, e, uç tarafı artık değişecek mi, boyanacak mı onu şimdi sorarız ustaya. Gerçi bu değişmesine gerek yok. Çok rahatlıkla boyanır. Ama bu motor kaputu falan orijinalmiş. Arkadaş öyle söyledi. Arabasının bir tane mi iki tane mi boyası varmış önemsiz bir yerinde. Kötü oldu tabii maddi değer anlamında aracı kötü oldu ama Allah başka dert vermesin. Cana gelmesin.
Ama sıkışmış gibi sanki biraz.
Bak buradan bu, buradan buradan bak su akmış, gördün mü? Buraya su akmış.
Evet.
Yani en fazla ufak tefek oynama yaparlar ama bir radyatörün falan değişeceğini zannetmiyorum yani. Panel, alt taraftaki panelde bir şey, şurada da bir şey yok bak. Ya işte şuradan darbeyi alınca şurası ön farlar kırılmış, kaput gitmiş, radyatörü falan sıkıştırmış ama ne kadar masraf var soralım, merak ettim. Tamponu mamponu almışlar. Bizim arabayı soracağız daha bizim.
Farları ne durumda ki?
İkinci el mi bulmuş, çıkma mı bulmuş? Çok ucuza bulmuş. İki farı beş yüz liraya bulmuş.
Aa, hadi ya.
Ha, şimdi gelsin de soralım. Şimdi ustam sana şeyi sormak istiyorum. Bu hasarın takribi yaklaşık, Allah kimsenin başına vermesin de, ne kadar maliyeti tutar? Mesela şu kaput boyanacak mı, değişecek mi?
Boyanacak, boyanacak.
Şu mesela düzelecek mi abi şu panelin üstü?
O panel düzelecek. İki tarafı çektirilecek. Şurası, şurası girmiş içine bak.
Çekti. Hmm, burası da girmiş. Evet bak burası da girmiş. Çektirilecek.
Evet, panel düzelecek.
Ondan sonra farlar
Fa fara değişecek, tampon değişiyor.
alındı, tampon falan zaten.
Tabii tabii. Fara yani.
Tampon kaç paradır ustam? Tampon.
Bilmiyorum vallahi kaç para tampon. Çok bir milyar civarıdır herhalde ya.
Yapma ya, tampon bedavaymış vallahi.
Hı. Vallahi bir, bir buçuk arasıdır ya. Tam bilmiyorum da.
Bedava bedava. Toplam tamponu, boyası bilmem nesi ne kadara mal olur yaklaşık bunun masrafı?
Yine on civarı.
Yine onu bulur değil mi abi?
Rahat bulur.
Belki de geçecek.
Yani.
Peki şurada radyatör falan ezilmiş gibi gördük abi. Orada sıkıntı var mı?
Olabilir. Çökecek, bak, bak, çökecek oralar sana.
Bizim arabaya sen mi bakacaksın abi?
Bakalım.
Hadi gel bakalım abi, bizim arabaya da bakalım. Şu plastik aksam içine girmiş herhalde. Kırılmış ama içine girmiş galiba.
Hmm.
Park sensörü üstünde mi abi? Görebiliyor musun? Kırılan parçanın.
Bu park sensörü var mıydı?
Vardı var bak. Bir tanesi mesela burada.
Yok ha, dört tane.
Ha öyle mi?
Dört tane.
Ha onun üstünde park sensörü de yok.
Yok yok.
Aa pardon. Doğru, şunları görmedik biz ya.
Park sensörü yok.
Evet evet.
İyi, ucuz yırtmış orası.
Doğru söylüyorsun. Ucuz yırtmış abi o zaman.
Bu tampon sökülecek kardeşim, yapılacak. Plastik tampon makinesiyle yapıştıracağız bunu. Isıtacağız, doğrultacağız. Şu plastikten çıkaracağız.
Tamam.
Tamponu ayıracağız. Burası da doğrulacak. Şurası da var değil mi? Şurası da var.
Burası da böyle dalga dalga şey olmuş.
Bak şurası şişmiş. Senin tampon boyanır.
İçinde panelde şurasında burasında bir şey yoktur değil mi abi?
Vallahi ama sökülünce o çıkar bilmiyorum. İçinde varsa vardır tampon demirinde. O sökünce belli olur.
Ha sökünce belli olur. Bu kadar böyle bir iz yaptığına göre belki orada hafif böyle bir şey yapmış olabilir yani.
Evet.
Bunun ne kadar takribi masrafı tutar abi? Mehmet abi? Sen takribi.
Aşağı yukarı ee, üç dört civarı.
iki bin yirmi model arabada üç dört civarı kurtulmak da yani iyi bir şey.
He. Ha, ortalama. Bunu beş tutar, dört tutar, üç tutar, o belli olmaz.
Anladım.
Çökülür, içine bakarız da.
Ama park sensörüyle ilgili bir şey çıkmaması iyi. Çünkü bunlar da orijinal park sensörü falan ister şimdi.
Yani bağlıdır bu.
Pahalıdır yani. Mesela tampon boyadığı zaman bu boya farkı da oluşmaz değil mi abi? Düzgün net bu tutar yani boyaları.
Tabii tabii bunun normal boyası, bilgisayar boyasından kalır.
Ben normalde yaptırıverecektim, bizim Muhittin abi benim arkadaşımdı. O dedi abi benim ustamda yapılsa iyi olur dedi.
On tane vardır.
Ben memnun olurum dedi. Hem fiyat olarak da bana kolay sağlar. Beni kolla biraz dedi. Ama dedim bak boyası bilmem nesi düzgün olsun dedim. Yani öyle işte tampon ayrı telden, çamurlu ayrı telden çalmasın dedim. Yo yo öyle sıkıntı olmaz dedi. Güzel yapar, yaptırırım abi dedi. Ben de tamam dedim yani.
E üç günlük niye abi? Kim kimi kıracak? Ne, ne var ya? Kalbini mi kırayım? Yani gerek yok. Nasıl istersen öyle olsun dedim yani. Evet arkadaşlar, arabamızı gösterdik. Bunun masrafı tahmin ettiğim gibi yani ben üç civarı diye düşünüyordum. dört de olabilir, beş de olabilir. Sanırım bunlar üst sınır. Diğer abinin arabasında bilmiyorum da ben on beşten aşağı olacağını zannetmiyorum. İçeride bir şeyler varsa on beşi bulur, yoksa da on iki falan olur.
Açıldı ha, içeride bulur.
Yani on ikinin altına düşmez. Ama yine Allah'tan ucuz yaptırmış. Farları falan çok iyi bulmuş yani. İkisini beş yüzü çok iyi bulmuş.
Çok iyi bulmuş. Aynen, farları bulamasa o zaman derim.
Evet, farları bulamasa biraz daha işin rengi değişir. Gerçi sıfırı kaç para ya da temizi kaç para onu da bilmiyorum ama. Neyse sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi tramere sokmadan, kasko sigorta muhabbetlerine girmeden böyle başımıza gelen ufak kazayı bu şekilde yaptırdık. Bu da bir vlog olsun. Ama siz tabii karşınızdaki insana güvenemiyorsanız, emin değilseniz kesinlikle kesinlikle tutanağınızı tutun. Resmiyet kurallarına göre işleminizi yapın. Bizim başımızdan böyle geçti. Süreç böyle cereyan etti. Biz de baştan sona çektik. İnşallah sizin başınıza böyle şeyler gelmesin. Sağlıklı günlerde, huzurlu günlerde, mutlu günlerde arabanıza binin. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.